Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli kardeşlerim, bu videoda sabah namazından hemen sonra uyumanın tehlikesini izah etmeye çalışacağım. Bu vakitte uyumak rızka gerçekten engel midir? Bu hususu izah etmeye çalışacağım. Bir de bu vakit tam olarak hangi vakittir? Ne zaman başlar, ne zaman biter? Değerli kardeşlerim, meselemizi izah etmeden önce kanalımıza abone olmanızı istirham ediyorum. Değerli kardeşlerim, sahabilerin en büyük hususiyetlerinden birisi de özellikle gecelerin kısa olduğu dönemlerde yatsı namazını kıldıktan sonra aralarında hiç konuşmadan gidip hemen uyumalarıymış. Çünkü onlar sabahleyin Allah'ın huzuruna çıkmayı arzu ediyorlar. Onu önemsiyorlar. Konuşmalar, geç yatmalar buna engel olacağından bu konuda son derece hassas davranırlarmış ve kendileri sabah namazını kıldıktan sonra da yatmazlarmış. Maalesef birçok Müslüman akşamleyin yatmayı bilmediği için ya sabah namazına kalkamıyor ya da kalksa bile acele bir şekilde namazını kılıyor, hemen yatıyor. Bu kardeşlerimiz manevi, fiziksel sağlık açısından neler kaybettiklerini bilseler akşamleyin hemen yatar, sabahın o vaktini uykusuz geçirirlerdi. Değerli kardeşlerim, bahsettiğimiz vakit sabah ezanından sonra başlayıp güneşin doğmasından sonra yarım saat geçene kadar olan vakittir. Aslında çok büyük bir zaman dilimi değildir. Sabah namazını kılıyorsunuz, güneş doğuyor, yarım saat daha bekliyorsunuz, uyumuyorsunuz, zikirle fikirle meşgul oluyorsunuz, kıraatle meşgul oluyorsunuz. Hele bir de camide bunu bekleyip de iki rekat işrak namazı kılarsanız bir hac bir ümre sevabı alıyorsunuz. Bu meseleyi daha önceki videolarda izah ettim. Değerli kardeşlerim, kerahat vakti çıktı. Yani güneş doğdu. En az yarım saat veya 40 dakika geçti. Sonra yatabilir miyiz? Elbette ki yatabiliriz. Önemli olan o güneşin doğduğu anda rızıkların dağıtıldığı o esnada uyumamaktır. O saatlerde zikir çok çok önemlidir. Uyuyanlar bundan mahrum kalırlar. O saat rızıkların, bereketin dağıtıldığı vakittir. O vakitte uyuyanlar bundan mahrum olurlar. O vakitte uyuyanlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin Allahümme barik li ümmeti fi bukuriha, Allah'ım ümmetim içerisinde erken kalkan, o vakti uyanık geçirenlerin kazancına, ömrüne bereket ver duasından mahrum kalmış olurlar. Uzmanlar güneşin doğma vaktinde uyumanın vücut ve beyin üzerinde ciddi zararlara neden olduğunu, özellikle östrojen hormonunun azalmasına ve beynin üzerinde olumsuz etkiler meydana getirerek çeşitli bozukluklara sebep olduğunu, bu durumun beyindeki kan basıncını etkilediğini belirtmişlerdir. Ayrıca bu vakitte uyumak, dinlenmek için daha uygun bir zaman olmadığının, Bunun insanın gün içinde daha enerjik ve üretken olmasına engel olduğunu ifade etmişlerdir. Değerli kardeşlerim, kazancımızda, sağlığımızda, ömrümüzde bereket olsun istiyorsak ne olur? Erkenden yatalım. Özellikle o vakti uykusuz geçirmenin derdinde olalım. Bazı kardeşlerimiz, hocam biz gece çalışıyoruz ne yapalım diyorlar. Allah o kardeşlerimize yardımcı olsun. O vakitte uyumak haram değildir ama çok şey kazandırır. Sabredebiliyorlarsa sabretsinler, sonra uyusunlar ama sabredemiyorlarsa da Allah onlara yardım eylesin. Bazı zaruri durumlar kişiden mahsurları kaldırabilir. İnsan akşamleyin yarım saatin, bir saatin hesabını yapmaz. Uykudan gidiyor diye hesap etmez ama sabahleyin hocam ya biz sabah uykumuz var, işe gideceğiz, uyumayalım mı diyorlar bize. Aslında bunu diyen kardeşlerimiz değil, onların nefisleri avukatlık yapıyorlar. Ben de onların nefislerine diyorum ki ne olur o yarım saati akşam erken yatarak halledelim. Öylece uykumuzdan da fedakarlık etmemiş oluruz. Allahü Teala bu bereketli vakti kaçırmaktan hepimizi korusun, muhafaza eylesin.